Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayatın bizatihi kendisi. Genelde öğrencilerde, gençlerde veya orta yaşlarda çok karşılaştığım bir şey var. Bu hiç eğlenceli değil, hiç zevkli bir şey değil gibi bir eyleme, bir duygu düşünceye karşı böyle eğlenceli veya hoş olmaması üzerine bir yorum yapılıyor. Hayatın kendisi hiçbir zaman böyle %100 hoş veya eğlenceli olmayacak. Bunu biz bazen hiç hissettirmeden kendimize de söylüyoruz ve çocuklarımıza da söylüyoruz. Şöyle düşünsenize, sürekli tatlı yediğinizi düşünün. Harika tatlar yiyorsunuz. Belli bir süre sonra pankreas iflas eder. Sürekli acı yiyorsunuz, belli bir süre sonra ağzınız acıya dayanamaz hale gelir. Sürekli ekşi yiyorsunuz, belli bir süre sonra bıkarsınız. Sürekli tuzlu yiyorsunuz, haliyle belli bir süre sonra tansiyon fırlar. Durum aynen böyle. Yani hayat aslında EKG gibidir. EKG'de nasıl yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı gidiyorsa hayatımızda bazen böyledir. Ve çoğu zaman aslında her zaman böyledir. Bazen mutlu oluruz, bazen mutsuz oluruz. Bazen üzüntülü, bazen sevinçli. Bazen kaygılı, bazen sakin. Hayat aslında sürekli bir salınım halindedir. Bundan dolayı ne kendimize ne de çocuklarımıza bir şey yaptırırken veya bir şey motive ederken bu çok eğlenceli, çok zevkli, sıkıcı değil, hareketli gibi şeylerle yaklaşmayalım. Şimdi çocuk babasına soruyor. Baba her gün işe gitmekten sıkılıyor musun? Oğlum sıkılır mıyım ya, ne demek? Çok eğlenceli. Hayır ya, her gün işe gitmekten insan sıkılır. Bir hanımefendi evin her gün ev işi yapmaktan sıkılır. Yani bunu aslında çocuklarımıza da ifade etmek lazım. Evet oğlum, bazen sıkılıyorum ama sorumluluklarım ve zorunluluklarım var. Çocuklarımıza ve kendimize bunu alıştırmamız lazım. Sorumluluklarımız ve zorunluluklarımız var. Bazen zorunlu olduğumuz için yapıyoruzdur. İstesek de istemesek de yapacağız. Bazen sorumluluklarımız var ve sorumluluk bilinci halinde bunu yapmamız gerekiyor. Özetle şöyle söyleyebilirim ki hayat her zaman eğlenceli, zevkli değil. Yani hayat aslında bir Luna Park değil. Atlı karıncadan in, dönme dolaba bin, dönme dolaptan in, çarpışan arabaya bin. Böyle bir hayat yok. Hayat inişler ve çıkışlarla doludur. Hayat sürprizlerle doludur. Hayat çoğu zaman da belki sıkıcı yanları da çok çabuk karşımıza çıkan bir süreçtir. Bundan dolayı yaşama baktığımız pencereyi biraz daha farklı ayarlamamıza fayda var. Yani evet, bu benim zevkli olmasa da yapmam gereken bir şey. Bu eğlenceli olmasa da yapmam gereken bir şey veya sıkıcı olsa da yapmam gereken bir şey gibi bunu da çocuklarımıza söylerken ve motive ederken ne olur bu konuda çok eğlenceli, çok zevkli, çok hareketli gibi kelimelerle motive etmeyelim.
Evet, sıkılacaksın ama bu gelecekte senin için çok faydalı. Evet, ben tad almayacağım, zevk almayacağım ama benim sorumluluğum şeklinde yapmak lazım. Ve işin aslı şu. Hayatta bizi bir yere getiren şeyler de bu sıkıldığımız, zorlandığımız şeyler. Çünkü biz zorlandıkça gelişen şeyleriz. Yani beynimiz de zorlandıkça gelişiyor, kaslarımız da zorlandıkça gelişiyor, duygularımız da aslında zorlandıkça gelişiyor. Şimdi ufak ufak hayal kırıklıkları yaşıyoruz. Bu ileride büyük hayal kırıklığına bir psikolojik bağışıklık oluşturuyor. Ufak ufak yerden eşyalar kaldırıyoruz ama ileride ağır büyük kaldırırken bize bir antrenman sağlamış oluyor. Zihnimiz de böyle. Yani bazen ufak ufak zorlanıyoruz ama sonra çok ciddi bir problemde ufak ufak zorlandığımız şeyler beynimizde apayrı bir çağrışıma sebebiyet veriyor. Bunun gibi aslında zorlandığımız şeylere de bir bakıma evet zorlanarak dahi olsa yapalım. Sıkılsak dahi yapalım. Zorlansak dahi çalışalım. Öğrencilerimiz mesela şu anda ders çalışıyorlar ve bazen çalıştıkları halde başarılı olamıyorlar. Burada işte buna aktif sabır demek lazım. Yani biz aktif olarak sıkıldığımız şeyleri yaptığımızda ileride o bize çok güzel bir şekilde geri dönecektir. Geri dönmeyebilir. Hayatın ta kendisi bu. Evet, hayat bir lunapark değil. Hayat EKG gibidir. İner çıkar, iner çıkar. Hepinize sağlıklı, mutlu, hayırlı günler diliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim.